Her dakika, her gittiği yeri, her yaptığı olayı, her yediği yemeği doğru bulmuyorum değil, zarif bulmuyorum. Kişinin kendi doğrusudur, paylaşıyordur, saygı duyuyorum. Ama ben zarif bulmuyorum, çekici de bulmuyorum. Bu işi iş olarak yapmayan bir insanın sosyal medyasını ölçüsüzce kullanmasını şık bulmuyorum. Dijital nezaket bir kadın için çok değerli, çok önemli. Çünkü kadın yayılımcı bir varlık.
Hocam bugün biraz dijital medyada zarif kadın olmaktan bahsetmek istiyorum. Zarif kadının sosyal medya kullanımından bir şeyler sormak istiyorum size. Hocam geçen gün sizin Instagram'ınızda dolaşırken şey fark ettim. Siz Instagram'da ya da sosyal medyada çok fazla özel hayatınızı paylaşmıyorsunuz. İşte çocuklarınızdır, işte eşinizdir, işte kendi özel yaşamınızdır falan. Bunun bir sebebi var mı ya da bunun zarif kadın olmakla ilgisi nedir? E, çok zarif geldi bu arada bu bana. E, bunu sormak istiyorum size. Bunun sebebi nedir?
Yani bunun kadınla ilgisi yok aslında. Temelde zarafet sadece kadını ilgilendiren bir şey değil. E, zarafet insan olmayı ilgilendiren bir şey. Evet, doğru, haklısın. Ben sosyal medyada her dakika bir şey paylaşmıyorum. Yani böyle bir vaktim de yok. Böyle bir gündemim de yok. Yani eğer ben sosyal medya fenomeni olsam, işim bu olsa ve benim para kazanma alanım olsa çok saygı duyuyorum. Arkadaşlarım var. İnanılmaz emek bir iş. Hayatlarının her aşamasını orada yayınlamak zorunda kal- kalmak ve gittikleri tatilden yedikleri yemeğe kadar paylaşıyor olmak. Bu bir iş ve saygı duyuyorum. Bunu zarafetle yan yana getirip de işte burayı e, sorgulamadan sen ben gibi insan grubundan bahsedeceğim. Fenomenlerin işi bu. Fakat ben e, zarif bulmuyorum. Her dakika, her gittiği yeri, her yaptığı olayı, her yediği yemeği, ne bileyim içtiği e, içkiyi, e, elindeki puroyu, yanındaki sevgiliyi, e, çocuğuyla yaptığı alışverişi, aldığı ayakkabıyı, tek taşı.
Sınırı yok.
Ya sınırı yok bunun. Doğru bulmuyorum değil, zarif bulmuyorum. Kişinin kendi doğrusudur, paylaşıyordur, saygı duyuyorum. Ama ben zarif bulmuyorum, çekici de bulmuyorum. Her şeyi ortada olan insanı kimse merak etmez.
Ama çok fazla takipçileri oluyor hocam onların. Merak ediyor insanlar.
Emek vermesi lazım. Arada bir, bir paylaşıyoruz. Herkes paylaşıyor arada bir. Yani girip bakmak istemesi lazım, değil mi? Yani görmek istemesi lazım. Dikkat et, Hollywood yıldızlarına bak. Fanları paylaşıyor genellikle bazı şeyleri. Ha, günde bir tane hikaye koyuyor. Ee, merhaba aşkolar, ben yoldayım, şuraya gidiyorum. Merhaba aşkolar, ben böyle...
Bu fenomen işi. Fenomenin işi o. Senin işin o değil.
Yapsa ne olur? Ya da böyle
İş olarak yapabilir insanlar ve çok emek bir iş yani.
iş olarak değil hocam, işte keyfine paylaşanlar, her şey.
Ha bak, yapabilir. Ben bunun yanlış olduğunu söylemiyorum. Zarif olmadığını söylüyorum. Zarafet denge işidir, ölçü işidir. Yani her dakikasını bir şekilde insanlara göstermeye çalışan ve hiçbir şey değil, fenomen değil, işte belli bir toplumda belli bir e, merak edilen bir sanatçı değil. Yani kalkıp da işte mesela Gülben Ergen'in sosyal medyası çok aktif. Çok aktif. Yani siz takip etmeseniz de önünüze düşüyor. Çünkü magazinler de oradan alıyor. Gülben Ergen dövme yaptırmaya gitmiş ailesiyle. Gülben Ergen annesini ziyaret etmiş. Gülben Ergen manavdan bilmem ne almış. E, Gülben Ergen sonuç itibariyle bir sanatçı kişiliği var. Kamuya açık bir iş yapıyor. Merak edilen bir kadın, değil mi? Ama e, ben gündelik hayatta normal bir iş kadının, bir business kadının, bir bu işi iş olarak yapmayan bir insanın sosyal medyasını ölçüsüzce kullanmasını şık bulmuyorum.
Bir de hocam mesela özel hayatını çok fazla paylaşmak insanların senin o özel sınırlarına girmesine de kapı açmak aslında.
Auramı yırtıyor bir kere. Yani benim tanımadığı halde, benimle ilgili hiçbir fikri olmadığı halde, benim sadece orada paylaştığım görüntüme dayanarak benim hayatımla ilgili yorumlar yapıyor, varsayımlarda bulunuyor ve bana bazı enerjiler yolluyor. Kimisi kötü yolluyor, kimisi güzel yolluyor. Yani şöyle bir şey yok ki ya çok seviyorum ya, çok seviyorum, Allah nazarlardan saklasın, oo, harika demiyor ki herkes. Yani ben şunları çok iyi biliyorum, çok arkadaşımdan biliyorum yani. Senin tuzun kuru, param var, pulum var. Ya arkadaşlar, sosyal medya gerçekten vitrin gibi bir şey. En iyi kıyafetlerini, en iyi yediğin yemekleri, en iyi cümlelerini, en iyi yüz halini sergiliyorsun orada. E, kocasıyla tartışırken sosyal medyaya koyup ağlayan vesaire bir kadının gerçek organik haliyle orada o hali paylaştıklarını görüyor musunuz? Hayır. Ha, drama yapıyordur. Bu onun işidir. TikTok'ta vesairede Ee, evet, filmdir bu.
Prim için yapıyorlar.
Yani o da bir yapımdır yani. O da bir e, şeydir, kurgusal şeyler yapıyorlardır. Okey. Ona, onu söylemiyorum ama organik olarak orada yayınlanan her şey iyi haldir.
Peki hocam bu sosyal medyada yapılan eleştirilere karşı duruşu nasıl olmalı zarif bir kadının? Nasıl tepki vermeli yani? Tepki vermeli mi, cevap vermeli mi yapılan yorumlara, yoksa sessiz kalmak mı orada zarafettir?
Sessizlik her zaman önemli. Sükunet. Herkes bir şekilde bir yorum yapma hakkını kendinde görüyor. Siz bir konu konuşuyorsunuz. Konunun arkasını önünü dinlemiyor. Orada dinlediği bir, bir dakikalık video içeriği kadar zannediyor sizi. Sizi o onunla bağdaştırıyor. Onun duygusuna hitap ediyorsunuz. Ya kızdırıyorsunuz ya da mutlu ediyorsunuz. Her iki şekilde de gerçekten demek ki sosyal medyada eğer siz tepki alıyorsanız ve bu videonuza bir yorum alıyorsanız duygusuna dokunmuşsunuz demektir. Başarılı bir video çıkarmışsınız demektir. Orada o insanın duygusu o. Onu yansıtıyor. Mesela eleştirel, şimdi şunu net bir şekilde söylemek lazım. Bunun zarafeti olmaz. Eleştiri sınırlarını aşan, kaba, terbiyesiz, ahlaksız, gerçekten toplumsal anlamda çöküşe sebebiyet veren insan grubu var. Sınırlarınızı belirlemeniz gerekir o insan grubuna karşı. Çünkü onların tek işi var: linçlemek. İyi yapanı da kötü yapanı da. Ya da ahlaki bütünlüğü bozmak. Yani siz çok ahlaki bir şey anlatıyorsunuz. O aşağıda ahlaki bütünlüğü bozuyor. Yani bir de bizim kadın platformu olduğumuz için çok fazla yaşıyoruz bunu. Cevap verirken bile zarafetimizi bozmadan bir şekilde cevap vermeye, genellikle de bu tip insanları engellemek, kısıtlamak ve şikayet etmekle devam ediyoruz. Sessiz kalmıyoruz elbette ki. Eğer çok kötü paylaşımlar yapan kişiler olursa da haklarında işlem başlatırız zaten ama öyle bir şey henüz yaşamadık. Bizim grubumuz hakikaten çok dengeli ve düzeyli de ilerliyor. Kadın zarafeti güç olarak kullanmalı. Sessizlik büyük güçtür. Denge büyük güçtür.
Peki hocam bu e, bir sürü kadın influencer var. İşte bunları da biliyoruz. Bu influencerlar sürekli böyle işte gittiği yeri, yediği yemeği, işte çocuğunu, ailesini, arkadaşlarını, bütün özel hayatını oraya koyuyor ve bu onun işi ya. Bu o kadının zarafetinden alır mı?
Hayır, onun gerçeğini biz bilmiyoruz. O işini yapıyor. Şimdi normal şartlarda hayatının içerisinde son derece zarif, yumuşak bir karakter. Influencer hayatında başka bir karakter. Orada başka bir karakter. O bir iş, o bir maske, o bir kıyafet. Dolayısıyla onun hakkında fikir sahibi olabilmek için, zarif olup olmadığını bilebilmek için onun hayatının içindeki kişilerden biri olmamız gerekir. Böyle bir şey söyleyemem. Çok kaba davranışlar sergileyen, bence kadına yakışmayacak kadar bozuk ağızlı konuşan, küfürbaz olan, İşte sadece orada aşağıda bir grubu toplayıp o e, videoyu viral yapmak için e, gerçekten Kadınlığın e, ortasına böyle koca bir bomba koyan maalesef kız kardeşlerim var. Ve üzülüyorum. Çünkü yakıştıramıyorum. Yani video çekmek için, videoyu viral yapmak için ağza alınmayacak küfürlerle konuşup bu kadar bazı normların dışına çıkmayı doğru bulmuyorum, şık bulmuyorum. O da onların e, hayat tarzı, yorumlayamayız, yargılayamayız. Belki de sadece ve sadece videolar için böyle davranan kişilerdir. Tanımadığım için bir şey diyemiyorum. Dünya genel olarak öfke ve nefretle besleniyor şu anda. Sosyal medya ve dijital dünya bu öfkeyi ve nefreti besleyen, büyüten ve insanların kanına bir virüs gibi yayan bir alan. Dijital nezaket bir kadın için çok değerli, çok önemli. Çünkü kadın yayılımcı bir varlık. Ben dijital nezaketten kopmadan, her şeyiyle kendini ortalara atmayan sevgili kız kardeşlerimle gerçekten bu yolda, yolculukta dünyanın değişimine katkıda bulunmak istiyorum.